Evet dostlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Euro Truck Simulator'da yeni aracımızla birlikteyiz. Bir önceki bölüm bildiğiniz üzere sıfır araç aldık arkadaşlar. Daha marşına basıp şeyden dahi çıkmadım ben. Servisten dahi çıkmadım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aracımız böyle. Sadece boya paketi ekledim araca. Başka da bir şey eklemedim. Şimdilik ilk turumuzu böyle atalım. Bu turun sonunda ya da bir sonraki videonun başında araca birlikte aksesuar yapalım. Bakalım neler var neler yok, onları da görelim. Şimdi ben bir tane yük aldım arkadaşlar. 21 kilometre sonra yükümü bağlamaya gideceğim. Ben bunu gideyim kendim yükleyeyim. Garaj çıkışında görüşürüz. Bekleyin ha, gitmeyin bir yere. Evet arkadaşlar, yükü bağladım. Götüreceğiz inşallah. Ne varmış? 11 tonluk su tankımız var arkadaşlar. Zonguldak'a gideceğiz. Toplamda 585 kilometrelik bir yolumuz var. Ama biz bunun hepsini gider miyiz gitmez miyiz? Orası biraz meçhul. Bir önceki videomuzda yükümüzü buraya getirmiştik. Ama Volvo ile getirdik. Şimdi Mercedes'le almaya geldik. Yapacak bir şey yok. Araç değişikliğini hallettik bu arada. Şuradan inceden inceden çıkalım artık. Mercedes'imizin 6 vites olması bence gayet güzel. Evet, hadi bakalım kuzum. Hadi yavrum. Enem <laughs> aksesuarları çıkartmayı unutmuşuz. Olsun. İyidir iyidir. Daha modifiye yaparken birçok şey gelir diye düşünüyorum arkadaşlar. Gelen var mı? Bir dakika, neresiydi o? Ha, şu yol. Şu yolu ben size göstermek istiyorum ya. Gerekirse geç kalırız ama o yolu ben size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ben geçen fark ettim onu. Gittim yanına kadar. Abi bayağı değişik bir şey olmuş orada ya.
Evet. Sıfırdan kariyer serisinin sıfır Mercedes aracıyla birlikteyiz arkadaşlar. Benim durmamı bekledin hacı abi. Ben durdum, yeşil yaktın. Ayıp bir şey ama ya. Bakın arkadaşlar. Gidiyoruz. Yol bitti. <laughs> Ama şöyle bir enteresanlık var bu işte bak. İnşallah şu yoldan gelen olmaz. Oha. Vay bebeğin ağzı. Direği kurtaralım derken ağaca tosladık. Neyse, bunu da size göstermiş oldum. Dorse hasarı %1 diyor. O değil de bizim araç sağlam hasar aldı ya. Ayarlayacağız, ayarlayacağız, onu da ayarlayacağız. Bir şekilde ayarlayacağız abi. <clears throat> 85 kilometre hız diyor. Lan 85 dedin, 85'e çıkarttım. Dayı oğlum, bugün yürümeyi planlıyor musun ya? Abicim bu adam niye böyle <laughs> gidiyor ya? Rica ederim, ne demek. Teşekkür ediyorum. Size de hayırlı görevler, kolay gelsin. Evet arkadaşlar. Sıfırdan kariyer serisinde Türkiye haritasını kurduk. 1.50 sürümünden sonra Türkiye haritası güncellendi. Türkiye haritası, hop 50 düştük. Abi birden çıkıyor, birden yükseliyor. Ben nasıl çözeceğim bunu ya?
İstanbul Edirne yolu bu taraftanmış. Gidelim bakalım. Çevre yoluna tamamen çıktık artık. 90 kilometre hızla sabitleyeceğiz arabamızı. Yardırıp gideceğiz arkadaşlar. Muhtemelen yolun sonunu göremeyebiliriz. Ya da komple çekerim bunu. Bilmiyorum artık. Duruma göre bakacağız. Dayıoğlu geç hadi ya. Dayıoğlu mayolu değil. Bildiğin eltimin kızısın sen ya. Gıcık herif. Sollamaya çıkıyorsun, sollamıyorsun, beni sinir ediyorsun ya. Abi şu kasma olayını bir türlü çözemedim ya bak. Benim RAM'i değiştirmem lazım ya. Allah. Anlık FPS düşüşleri var. Muhtemelen RAM ısındı artık iyice. <clears throat> RAM artık iyice ısındı. Petleri de fayda etmiyor herhalde. Soğutucusu da var ama. Nasıl bir RAM önerirsiniz diye sorsam size cevap gelir mi arkadaşlar?
Valla benim elimde şu anda 16 GB RAM var arkadaşlar. Ama 2400 MHz. Ben onu 16 artı 16 3200 MHz CL16 bir RAM almayı düşünüyorum. Ama ve lakin işte abi RAM fiyatları çok uçuk. Bilgisayarı toplarken yetiyordu bize. Ama şimdi RAM'e de hak veriyorum. Kaç senelik bir RAM'dir muhtemelen. Kullanıla kullanıla muhtemelen petler de eskidi. Soğutucusu var üzerinde ama petler de eskidiği için artık görevini layıkıyla yerine getiremiyor. Tek slot RAM hani gerçekten tamam işimizi görüyor ediyor ama abi inceleme videolarına baktığım zaman hani 8 çarpı 2 çarpı 8 kullanmak tek slot 16 kullanmaktan daha iyi. Ama yarın bir gün değiştiririm derseniz tek slot 16 alıp atıyorum 2 ay 3 ay sonra tek slot bir slot daha 16 alıp aynısı koyduğunuz zaman bence iyi iş yapar. Ben bu bilgisayarı toplarken elimde RAM vardı. Almadım. Hani eski RAM'i kullandım. Ki zamanında o RAM'i de ben ikinci el almıştım. Kim bilir kaç senelik RAM. Artık ne pet kalmıştır onda ne bir şey kalmıştır. O da cayır cayır yanıyor. Şu anda açsam kasayı vallahi elim yanar. O derece. O öyle olunca da işte benim görüntü kasmalarım oluyor. Görüntülerim kötüleşiyor. Şuna bak. Zonguldak'a gidiyoruz. Ne kadarımız kaldı? 468 kilometremiz kaldı. Dilerseniz arkadaşlar ben bu videoyu burada keseyim. Garaja geldiğimizde tekrardan açayım. Çünkü daha 400 kilometre var. Sizi de sıkmak istemiyorum. Yani şehre girdiğimizde tekrardan sizlerle görüşürüz inşallah. Evet arkadaşlar, Zonguldak'a geldik. 5 kilometrelik bir yolumuz kaldı.
Sizlere Zonguldak'ı da gösterelim. 30'dan 50'ye çıkartacağız ya. Aa. Abi 85 dedi, tekrar 50'ye düştük biz ya. Daha yeni 85 dedim. Hoppa. Şöyle. Azıcık da dışarıdan görelim aracımızı. Gece bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Evet, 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 evet. Hadi gidelim. Nereye geldik abi? Bir dakika. Şurada şirket girişim var. Evet. Onun için biz buraya gireceğiz abi. Hatta girmişken uyutsam mı ki adamını? Hadi kuzum uyuver azıcık. Daha vaktimiz var nasıl olsa. Hı. Şurada uyutayım arkadaşlar. Çünkü bir yarım saat falan geçti adamın uyku saatine. Hem de gündüz vakti olmuş olur. Tamam. Hemen şuradan çıkalım. Açıl açıl. Aç kapıyı Veysel Efendi. Aç aç aç. Götürelim abi. Böyle gireceğiz buraya.
Evet, zor zahmet döndürdük ama maalesef ki dorsemiz hasar aldı. Evet, getirdik abicim. Buyurun. Buyurun efendim. Mükemmel. Teşekkür ederim. Kalfa olmuşuz bu arada. Döndüm. Döndük. <clears throat> Hemen şeye gidelim arkadaşlar. Şuradan bir çıkayım ben de. Evet arkadaşlar, bir yolculuğun daha sonuna geldik. Evet dostlar, bir yolculuğun daha sonuna geldik. Benden buraya kadar. Biraz hasarlı bir yolculuk oldu ama maalesef ki iki sefer dorsaya hasar verdirdik. Bir ağaca çarptırdım, bir şeye çarptırdım. Neydi onun adı? Bariyere maalesef ki. Aracımızda da yüzde kaçtı? 8 miydi? %6'da aracımızda hasar var. Bu da ağacın oradaki kazada olan hasar maalesef ki. Evet, benden buraya kadar arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın.